Merhaba arkadaşlar, Ender Hoca ile Fiziğe hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bağıl hareket. Bağıl hareket iki cismin birbirine göre hareketine denir demiş. Bu hareketlerden kaynaklanan hızlara da bağıl hız denir. Şimdi sevgili arkadaşlar, şöyle düşünelim. Ee, siz durakta bekliyorsunuz, önünüzden de bir araba geçiyor. Ya da arabanın içinde olan siz olun. Duraktaki kişiye baktığınız zaman duraktaki kişiyi geriye gidiyormuş gibi algılarsınız. Ee, bu halbuki geriye gitmemesine rağmen e, o kişinin geriye gittiği gibi bir izlenim oluşur. İşte biz ona bağıl hareket diyoruz. E, geriye giden kişinin hızı da bağıl hız olarak adlandıracağız. İşte bizden ne kadar bir e, hızla uzaklaşıyor. İşte o, onun adı da bağıl hız olmuş olacak. Ya da iki araba yan yana gidiyorsunuz. İkiniz de, de, ikiniz de aynı hızlarla gidiyorsunuz. Yandaki arabaya baktığınız zaman arkadaşınızı orada duruyormuş gibi göreceksiniz. Halbuki duruyor mu? Hayır. Araba ne kadar hızlı hareket ediyorsa arkadaşınız da o kadar hızlı hareket ediyor. Fakat ikiniz aynı hızda ve aynı yöne doğru gittiğiniz için burada bağıl hareket söz konusu oluyor ve karşınızdaki kişiyi duruyormuş gibi görüyorsunuz. Bir de e, tabii ki arkadaşınızın sahip olduğu hız da bağıl hız. İşte sıfır olabilir, on olabilir, yirmi olabilir. Artık bu da çıkacak matematiksel değere bağlı olarak değişecek. Şimdi bağıl hız gözlemciye göre hızdır demişiz. Dolayısıyla gözlemciye göre olduğu için de gözlemcinin hızını çıkartıyoruz. Burada dikkat ederseniz hızdan bahsediyoruz. Vektörel bir büyüklük. Dolayısıyla vektörel bir çıkartma yapıyoruz. Yani burada matematiksel bir çıkartma söz konusu olsa da aslında biz bunları şekil üstünde e, vektörel olarak birbirinden çıkartacağız. Böylelikle gerçek yönü doğru bulmuş olacağız. Şimdi aşağıda iki tane örnek verdim. Aynı doğrultuda bulunan K ve L araçlarından K aracı doğuya doğru dört V hızıyla giderken L aracı ise batıya doğru V hızıyla gitmekte. Şimdi burada ne olsun? K aracı gözlemci olsun arkadaşlar. Şöyle yuvarlak içerisine alalım. K aracı L aracını nasıl görüyor? O zaman bu kişi gözlemci ise, gözlemci ise çıkartmam gerekiyor. Kimden? L aracından, gözlenen araçtan. Şimdi cisim dediğim şey gözlenen kişi aslında burada. O zaman şöyle yapıyorum. V hızını koyuyorum. Gözlemciyi çıkartıyorum. O zaman eksi dört V yapacağım sevgili arkadaşlar. Çıkartmak demek vektörü ters çevirip ucuna eklemek demekti. Dolayısıyla burada başladığınız noktadan bitirdiğiniz noktaya doğru bir vektörü çizerseniz eğer beş V'lik bir vektör elde etmiş olursunuz. Bu da bağıl. Yani K aracındaki gözlemci L aracını nasıl görüyor? beş V ile batıya doğru gidiyor gibi algılıyor. Evet. Şimdi bunu günlük hayatınızdan da e, söyleyebilirsiniz. Karşılıklı gelen iki tane araç birbirlerine baktıkları zaman birbirlerini ters istikamette görürler öncelikle. Peki burada hızları çıkarttığım için de cevabı beş V olarak bulduk. Peki diğer soruya bakalım. Yine burada da K aracımız gözlemci olsun. O zaman K aracı gözlemci ise L aracı da gözlenen.
O zaman benim yapmam gereken şey nedir? Gözlenenden gözlemciyi çıkarttığım zaman neyi bulacağım arkadaşlar? Bağıl hızı bulacağım ve bağıl hızın yönünü bulmuş olacağım. V aracı, L aracı V hızıyla sağ tarafa doğru gidiyor. O zaman K aracını çıkartıyorum. Eksi dört V yapıyorum. O halde cevabım ne çıkacaktır? Sol tarafa doğru başladığım yerden bitirdiğim yere doğru çekersem sol tarafa doğru üç V gelecektir. O zaman K gözlemcisi L gözlenenini üç V hız ile batı yönünde görür. Evet, diğer bir örneğimize gelelim. P cisminin X cismine göre hızı şekildeki gibi V P X vektörü ise demiş. P'nin Y cismine göre hızı V P Y nasıldır? Şimdi sevgili arkadaşlar, P cisminin X cismine göre, göre kelimesi burada bizim için önemli. Kimin gözlemci olduğunu söylüyor. X'e göre dediğimize göre X burada gözlemci kişi. O zaman V P'den V X'i çıkarttığım zaman kimi elde etmiş olacağım? V P X'i elde etmiş olacağım. Şekilde gördüğünüz gibi V X'i biliyorum, V P'yi bilmiyorum, V P X'i biliyorum. O halde taraf tarafa bunları yönlendirirsek demek ki eksi V X'i bu tarafa atarsam, yani V P eşittir V P X artı V X dediğim zaman aslında V P vektörünü bulmuş olacağım. O halde sevgili arkadaşlar dört birim V P X sol tarafa doğru şöyle dört V yazalım. Ucuna pozitif olarak V X'i ekleyeceğim bu sefer. Yani hiç pozisyonunu bozmadan iki birim olduğu için bunu da iki V olarak yapacağım. O zaman başlangıçtan bitiş noktasına doğru çizdiğimde sol tarafa doğru iki V bulmuş olacağız. Sol tarafa doğru bulduğumuz iki V. Şimdi ilk yazdığım kimdi? V P X. İkinci yazdığım V X. O zaman son bulduğumda kim olacak? iki V ile buldum. V P olmuş olacak. V P'nin hızı iki V batı istikametinde. Hemen şöyle düzelttim. Sonra P'nin Y cismine göre. Bakın göre kelimesi nerede? Yine burada. Y'ye göre dediğine göre gözlemci olan Y. O zaman yapmanız gereken V P eksi V Y yapmak. Buradan da kimi bulacağız? V P Y'yi bulacağız. V P Y'nin hızı nasıldır diye sormuş. O halde V P'yi biliyor muyum? Biliyorum. Batı istikametinde iki V. Eksi V Y. V Y'yi de biliyorum arkadaşlar. Batı istikametinde üç V. O zaman ben bunu çıkartacağım. Eksi V Y dediği için doğu istikametinde üç V yapacağım. O zaman başladığınız yerden bitirdiğiniz yere doğru çizerseniz V hızını bulmuş olursunuz. İşte bu sizin bağıl hızınız olmuş oluyor. O halde V P Y Sağ tarafa doğru bir birim V kadar olacaktır diyoruz buna. Peki sevgili arkadaşlar, diğer bir örneğimiz de şöyle. Doğu yönünde dört V hızıyla hareket eden aracın sürücüsü çocuğu hangi yönde ve hangi hızla hareket ediyor gibi görür. Şimdi şekle baktığınızda dört V hızıyla hareket eden bir araç var. Yukarıda bir kamyon var, beş V hızıyla hareket ediyor. Kamyonun kasasında da bir çocuk V hızıyla doğu istikametinde kamyonla aynı istikamette gidiyor. Buradan görebileceğiniz gibi eğer kamyonun kasasında duruyor olsaydı çocuğun hızına beş V diyecektim. Ama kamyonla birlikte o da hareket ettiği için aslında çocuğun hızı ne kadardır? altı V olacaktır. dört V hızla hareket eden aracın sürücüsü çocuğu hangi yönde görür dediğim için çocuktan kimi çıkartmam gerekiyor? Otomobili çıkartmam gerekiyor. O zaman çocuğun hızı altı V sağ tarafa doğru. Aracın hızı dört V. Tabii ki bunu eksi dört V yapacağız. Çıkartacağız. Eksi dört V dediğim zaman başlangıçtan bitişi çizdiğim zaman arkadaşlar doğu istikametinde iki V olacak. Yani aracın sürücüsü çocuğu iki V ile doğu yönünde gittiğini görecek. Evet sevgili arkadaşlar, diğer bir başlığımız ise iki boyutta bağıl hareket. Az evvel yaptıklarımız tek boyuttaydı. Yani X düzleminde ya da Y düzleminde baktığımız hareketler oluyor. İki boyutta olduğu zaman bir tane cisim kuzey istikametine giderken diğer cisim ise doğu istikametinde ya da batı istikametinde olabilir. Farklı boyutlarda hareket ettikleri için buna iki boyutta diyoruz. Burada da yapmamız gereken şey vektörlerin başlangıç noktalarını birleştirmek arkadaşlar. Çünkü yine şöyle diyebilirsiniz. Mesela V A aracı olsun, bu da V B aracı olsun. B aracındaki kişi gözlemci olsun. B aracındaki kişi gözlemci ise yapmanız gereken şey nedir? V A eksi V B demektir. Şimdi burada bizim çok kolay bir metodumuz var. Böyle vektörleri ters çıkar, ters topla gibi hikayeler yapmıyoruz. Direkt şöyle yapıyoruz. Gözlemci kişisi B ise eğer, o zaman ben de B kişisinden A kişisine doğru bir ok çiziyorum. Başlangıç noktalarını birleştirdikten sonra işte bu da bizim neyimiz? Bağıl hızımız olmuş oluyor. Yani takdir edersiniz burası dört olsun, burası üç olsun. O zaman üç, dört, beş üçgeni demek ki B'deki gözlemci A kişisini beş metre bölü saniyelik bir hızla kuzey batı istikametinde gittiğini söyleyebiliriz. Tabii bunu şöyle yapmanızda hiçbir sakınca yok. Ya hocam V A kuzey istikametindeydi. E bu V B'yi çıkartmam gerekiyor. Doğuyu batı yapacaksın. O zaman bunu şöyle eklesek, eksi V B olarak eklesek, başladığı noktadan bitirdiği noktaya çeksek, e yine aynısını bulmaz mıyız? Buluruz. Tabii bu da kolaylık tercih her zamanki gibi sizlerin. Örnek sorumuz şöyle. Bir X arabası Doğu istikametine doğru on metre bölü saniye hızla gidiyor. X arabasının sürücüsü Y arabasını on metre bölü saniye hızla kuzeye doğru gidiyormuş gibi görüyor. Yani burada Y arabasının nereye gittiğini söylemiyor. Y arabasının nereye doğru gidiyormuş gibi görüyor. Nereye doğru gidiyormuş gibi görüyor? O kuzey istikametinde görüyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, bizim yapacağımız şey aslında nedir? X kişisi gözlemci olduğuna göre V Y'den V X'i çıkartacağım. Ben buradan bağıl hızı bulacağım. O zaman yani şöyle yapmam gerekiyor. Benim şimdi burada bir V X'im var. Tamam bu. Şimdi yukarıdaki metodu uygulamam gerekirse bunlar aynı doğrultuda hareket etmiyorlar belli ki. Yani bu Y arabası Y koordinatında hareket ediyor. Demek ki başlangıç noktalarını birleştireceğim. Başlangıç noktalarını birleştirdikten sonra yapmam gereken şey neydi? Gözlemciden gözlenene doğru ok çekmek. Şimdi burada da gözlemciden yani X'ten gözlenene ok çizeceğim ve nereye doğru çizeceğim? Kuzeye doğru çizeceğim. Demek ki bu araba bu tarafa doğru hareket ediyormuş gibi görüyorum bunu. E bunu da ne kadar hatta hızla görüyormuşum? Burası bağıl hız on metre bölü saniye. E V X de on metre bölü saniye. Demek ki sizin gerçekten arabanız, V Y arabası kuzeydoğu istikametinde, kuzeydoğu istikametinde on kök iki metre bölü saniye ile gider. İkizkenarın özelliğiydi değil mi? on on sa bu da on kök iki olacaktır. Evet arkadaşlar. Peki tekrardan sağlamasını yapalım. Mesela ne dedik? İşte bu araba doğu yönünde on ile gitmekte. Y arabası da bu istikamette on kök iki ile gitseydi eğer, o zaman siz ne yapacaktınız? Gözlenen, gözlemciden gözlenene doğru bir ok çizecektiniz. O da yukarı istikamette olacaktı. E demek ki burası da yine Pisagor teoreminden on geleceğini söyleyebilirdik. Evet, az evvelki soruyu daha iyi anlayabilmemiz için güzel bir örnek. A, B, C, D koordinatlarını vermişim ve her birinde de A hızıyla, B hızıyla, C hızıyla hareket eden arabalar var. Ve şöyle diyoruz. B'nin A'dan görünen yönü nasıldır diye soruyoruz. A'dan görünen yönü, yani A kişisi gözlemci, C'nin A'dan görünen yönü, D'nin A'dan görünen yönü. Şöyle yuvarlak içerisine alayım gözlemciyi, karıştırmayalım. Şimdi o zaman ben, benim yapmam gereken şey ne? Gözlemciden gözlenene doğru ok çekmek. Çünkü baktığınızda bunların başlangıç noktaları birleştirilmiş zaten. O zaman yapmam gereken şey şu. A kişisinden, yani gözlemciden B kişisine doğru ok çekmek. O zaman güney istikametinde. C'nin A'dan görünen yönü, A kişisinden C'ye ok çizeceğim. Burası güney doğu. Ve D kişisinin yönünü soruyor. Yani gözlemci A, A'dan D'ye çektiğim zaman bu da güneybatı istikameti olacak.
Evet, gayet basitti. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi bağıl hareketin ikinci kısmı diye adlandırdığımız aslında nehir problemleri kısmı. Bu da gerçekten çok kolay fakat e, nehir problemlerinde şunu şuna öncelik vermek gerekiyor. Suya göre hız kavramı. Bir de yere göre hız kavramı. Bakın şöyle farklı renklerle belirttim cümlelerde. Hemen okuyalım. Suya göre hız, cisimlerin kendi hareketinden kaynaklanan hızdır. Durgun ya da akıntı hızı olan bir suya bırakılan bir tahta parçasının suya göre hızı sıfırdır. Şimdi durgun suya bir tahta bıraktınız. E tabi hareket etmeyecek. Hareket etmediği için bunun hızı sıfırdır. Suya göre hızı sıfırdır. Duruyor çünkü. Akıntı hızı varsa, yani bir nehir sağ tarafa doğru akıyor. Şimdi nehir sağ tarafa doğru akarken ne kadar hızı var? Diyelim beş metre bölü saniye hızla akıyor. Siz onun üstüne bir tahta bıraktığınızda aslında tahtaya bir hareket kazandırtmıyorsunuz. Onun nehirin istikametinde devam edecek, akıntı istikametinde devam edecek. Ama bunun sebebi akıntının olması. Sizin ona vermiş olduğunuz bir hız değil. Dolayısıyla tahtanın hızı yine ne olmak zorunda? Sıfır olmak zorunda sevgili arkadaşlar. Ama sudaki cisimlerin yerde sabit duran bir gözlemci tarafından gözlenen hızlarına da yere göre hız denir. Yani siz de dediniz ki ya tamam hocam ama bu tahta neticede gidiyor. Ne kadarla gidiyor? beş metre bölü saniye ile gidiyor. İşte yerde duran kişi sizsiniz ve baktığınız hızda yere göre hız oluyor. Şöyle tekrar özet geçeyim. Mesela şuraya bir tahta parçası koydunuz. Bu tahta parçasını siz koyduğunuz ve hız kazandırmadığınız için bu tahtanın hızı sıfır. Nereye göre hızı sıfır? Suya göre hızı sıfır. Fakat diyorsun ki hocam bu nehirde akıntı var. beş metre bölü saniye ile nehir sağ tarafa doğru akıyor. Şimdi yerde duran bir gözlemcisiniz. O zaman bu tahta sağ tarafa doğru gitmek zorunda mı? Bunu beş yaşındaki çocuğa söylesek o da diyecek ki evet sağ tarafa doğru gidecek tahta. Çünkü su gidiyor. Ha, o zaman işte bu beş metre bölü saniye tahtanın kendi hızı değil yere göre hızdır diyoruz. O da akıntının ona kazandırmış olduğu hız. Formülize etmek gerekirse yere göre hızı şöyle ifade ediyorum. Suya göre hız artı akıntı. Sizin az evvel benim verdiğim örnekte suya göre hız sıfır, akıntının hızı beş. O zaman cevabınız beş. İşte yere göre ve suya göre kavramları budur. Şuna hemen örnek verelim. Arabanın içinde gidiyorsunuz. Araba yüz kilometre bölü saat hızla gidiyor. Arabanın içerisinde siz koşuyor musunuz? Hareket ediyor musunuz aslında arabanın içerisindeyken? Etmiyorsunuz. E o zaman sizin hızınız aslında sıfır. Yani arabaya göre hızın nedir dersem senin arabaya göre hızın sıfır. Fakat otobüs durağında ben sizi gör, gördüysem, yani otobüs durağında bekleyen kişi benim, siz de benim önümden geçiyorsunuz. Ahmet olsun öğrencimizin adı. Ahmet'in hızı yerden bakan kişi olarak ne diyeceğim? yüz kilometre bölü saat hızla hareket ediyor Ahmet. Çünkü arabanın hızı otomatikman Ahmet'in hızı oluyor yerdeki kişi için. Ama arabanın içindeki kişi için Ahmet'in hızı sıfır. Nehir problemini de bu bağlamda düşünebiliriz.
Diğer bir örneğimiz şöyle. K noktasından yüzmeye başlayan yüzücü T noktasına on iki saniyede geliyor. T noktasından K noktasına kaç saniyede gelir? Şimdi bakıyorsunuz yüzücünün hızı sekiz. Akıntının hızı iki. Yüzmeye başlayan yüzücü. Burada belirtmemişim ama hemen bunu buraya söyleyeyim. Suya göre hızı. Suya göre hızı dediğim için o zaman siz de bunu kenardan seyreden seyircisiniz. Bu yüzücünün hızını ne olarak göreceksiniz? Yere göre. Yere göre hızını sekiz artı ikiden on metre bölü saniye olarak göreceksiniz. Yerden bakan bir kişi olarak kronometrenizi tuttunuz ve T noktasına on iki saniyede gittiğini gördünüz. O zaman aldığı yol ne olur arkadaşlar? on iki çarpı ondan yüz yirmi metre yol aldı. Bakın bir, iki, üç, dört, dört tane aralığınız var. Yani sizin bu dört aralığınız her bir aralık kaç metreye denk geliyor? kırk metreye denk geliyor. Peki şimdi geriye dönerken, şimdi yüzücünüz T noktasına geldi. Buradan hemen geriye dönüyor. Yüzücünün hızı yine sekiz. Ama bu sefer yere göre siz bu kişinin hızını altı metre bölü saniye olarak görmektesiniz. Peki altı metre bölü saniye olarak görüyorsunuz. Sebebi ne? Akıntıya karşı yüzüyor. Yavaşlayacak. E kaç metre yüzecek? E yüz yirmi metre yüzecek. E x eşittir V çarpı T formülümüz. yüz yirmi eşittir altı çarpı T dersek o zaman dönüş süresini yirmi saniyede tamamladığını söyleriz. Toplamda otuz iki saniye süren bir yolculuk olmuş. Gelelim sağ taraftaki açıklamamıza. Arkadaşlar burada iki, iki boyutlu bir hareketten bahsediyoruz. Nedir iki boyutlu hareket? Bizim burada bir motorumuz var. Motor karşıdaki L noktasına geçmek istiyor. Fakat nehirde bir akıntı var. Akıntıdan dolayı bu vektörleri topladığımda cismimiz M noktasından çıkacak. İşte bizim bu M noktasından çıkma süreci sapma miktarı olarak adlandırıyoruz. Çünkü amacınız L'den çıkmakken siz M'den çıktınız. Ne kadar saptınız? X kadar saptınız diye söylüyoruz. Peki karşı kıyıya ne kadar sürede çıkacaksınız? Şimdi arkadaşlar X eşittir V T bizim genel formülümüz biliyorsunuz. Yol burada karşı kıyıya ulaşma yolu D kadar bir mesafe. D eşittir V çarpı T. İşte buradan T'yi çekeceksiniz ve bulacaksınız. Peki ben ne kadar saptım? Yani L'ye çıkmak isterken M'ye çıktım. Buradaki sapma miktarım nedir diye sorarsanız o zaman biz de V akıntı çarpı T diyoruz. Çünkü neden? Sizin sapmanızı sağlayan şey burada akıntının hızıdır. Akıntı olmasaydı siz sapmayacaktınız. Ne kadar süre sürdü bu nehirdeki hikayeniz, geziniz? T kadar süre sürdü. O zaman V A ile T'yi çarptığınızda da sapma miktarını bulduğunuzu söylüyoruz. Ufak bir örnek yapayım hemen bununla alakalı. Biraz daha matematiksel olarak da kafanıza daha rahat yatsın. Şimdi sevgili arkadaşlar şurada dört metre bölü saniye hızla girelim.
Nehirin genişliği altmış metre kadar olsun. Burada da ne kadarlık? Akıntının hızı da üç metre bölü saniye olacak şekilde de bir akıntımız var. Şimdi sizin hedeflediğiniz nokta O noktası. Fakat siz O noktasına çıkamayacaksınız. Akıntı olduğu için bu akıntı istikametinde L noktasına çıkacaksınız. Peki O ile L arasındaki mesafe ne kadar, ne kadar saptınız? Şimdi eğer hiç akıntı olduğunu görmesek altmış metrelik mesafeyi dörtlük bir hızla ne kadar sürede çıkarsınız? altmış eşittir dört çarpı T. T'yi buradan on beş saniye olarak buluruz. on beş saniyede karşıya çıkacaksınız. O zaman sizi saptıran akıntıya ne kadar maruz kalacaksınız? on beş saniye maruz kalacaksınız. O halde O L arasındaki yol üç çarpı on beşten kırk beş metre bir sapma mesafeniz olacak. Bazen şöyle bir soru geliyor. Diyor ki ama hocam bizim buradaki akıntı hızımız üç ise artık nehiri biz kaçla geçiyoruz? beşlik bir hızla geçiyoruz. Evet doğru. Yerden bakan bir kişi sizin hızınızı beş olarak görecek. Bakın tekrar edelim. Suya göre hızınız dört ama yere göre hızınız da beş olacaktır. E ama tamam hızınız artmış olabilir fakat burada da gittiğiniz mesafe artmış oluyor. üç dört beş üçgeninden düşünürsek e burası dördün katı altmış ise üçün katı e, kırk beş. O zaman beşin katı da ne yapıyor? yetmiş beş yapıyor. yetmiş beş metreyi beş ile gidiyorsunuz. E, yetmiş beşi beşe böldüğünüzde yine aslında on beş saniyeyi buluyorsunuz. Yani hızınız beş olsa da yetmiş beş metre yol gittiğiniz için on beş saniyede tamamlanan bir yol. O zaman biz hiç bunu karıştırmıyoruz. Yani buradaki yetmiş beş, beş bunları sormadığı müddetçe söylemiyoruz. Direkt altmış ile dört verildiyse bunu yapıyoruz. Şunu unutmayın arkadaşlar. X ekseninde bakıyorsanız, yatayda bakıyorsanız X eksenindeki hıza bakacaksınız. Eğer Y eksenine bakıyorsanız altmış metreye, o zaman Y eksenindeki hıza bakacaksınız. Asla Y eksenindeki hızla X eksenindeki yatay mesafe arasında bir ilişki kurmayacaksınız. Ya da tam tersi üç ile yani yataydaki bir hızla dikeydeki bir mesafe arasında ilişki kurmayacaksınız. Buna dikkat edelim. Evet, güzel bir örneğimiz var. K noktasındaki motor, O noktasındaki yüzücü aynı anda harekete geçiyorlar. O noktasında bir yüzücümüz var, K noktasında da bir motorumuz var. Motor karşı kıyıya ulaştığında O noktasına olan uzaklığı X ise yüzücüye olan uzaklığı kaç x'tir? Peki gelelim şimdi sorumuza. Arkadaşlar sekizlik bir hızla hareket ediyor. Kosinüs altmışın sıfır virgül beş olduğunu söylemiş. Şimdi demek ki benim yatayda bir hızım var mı burada? Var. Yataydaki hızım kosinüs altmış ile çarparsam sekizi dört metre bölü saniyelik bir hızım olacak. Şimdi dikeydeki hızım bana lazım değil. Hemen bunu bulmak isteyebilirsiniz. Neden lazım değil? Çünkü ben nehirin genişliğini bilmiyorum. E o zaman ben burada dikey hızı bulsam bana ne faydası var? Yok. O halde demek ki dörtte bırakıyorum. Zaten dikkat ederseniz sinüs altmışın değerini vermedim. Versem de kök üç bölü iki köklü bir sayı çıkacak. E benim hiç işime yaramayacak. Şimdi sevgili arkadaşlar, ne kadar sürede peki ben geçmiş olayım nehri? Bilmiyorum. T kadar sürede geçmiş olalım. Şimdi sizin dörtlük bir hızınız var sol tarafa doğru. Üçlük bir akıntı var sağ tarafa doğru. O zaman sizin net hızınız sol tarafa doğru bir metre bölü saniyedir. O halde kesinlikle siz şöyle akıntıyı çizersem şu noktalardan çıkacaksınız ve soruda bana şöyle söylemiş. O noktasına x kadar uzaklıkta demiş. O halde bu x kadar uzaklık birlik bir hız ve t sürede gerçekleşiyor. Yani x eşittir bir t şeklinde kodlayabiliriz. Peki arkadaşlar, t sürede siz karşıya geçiyorsanız o arada t süre boyunca da bu yüzücü hareket edecek. Peki ne kadar hareket edecek? E, bir kendi hızı var. üç de akıntının hızı var. O zaman bir artı üçlük bir hızla t süre boyunca hareket edecek. Bu da dört t olacak. O zaman siz dört, bir t'ye x dediyseniz dört t'ye dört x dersiniz. O halde yüzücü O noktasından dört x kadar uzaklaşmıştır. Yüzücüye olan uzaklığı nedir diye sormuş motorcunun. O zaman x buradan, dört x de buradan, toplam beş x mesafededir cevabını vereceğiz. Ve geldik son sorumuza. Soru şöyle: yüzücü t süre sonra L noktasından karşı kıyıya çıkıyor. Ha, çok güzel. Bakın, aslında adamın amacı tam girdiği yerin karşısından çıkmak değil. Adamın amacı şöyle sol taraftan bir yerden çıkmak. Fakat akıntı var. Akıntının olması onu tam L noktasından çıkartıyor. Yani sevgili arkadaşlar, siz karşıya geçebilmeniz için sizin bir dik hızınız var, bir de yatayda bir hızınız var. Şimdi yataydaki hızınızı akıntı hızı sıfırlamış. Ne kadar bizim akıntının hızı? üç. O zaman bu bir üç dört beş üçgeni. Demek ki sizin dikeyde dörtlük bir hızınız vardı. Yatayda da üçlük bir hızınız vardı. Böyle çaprazına beşlik bir hızla hareket edecektiniz. Akıntının, akıntıdan dolayı, akıntıdan dolayı gidemediniz, L noktasına çıktınız. O zaman ben ne kadar sürede çıkmışım? T kadar sürede çıkmışım. Yani K L arasını dört V hızıyla T sürede almışım. Yüzücü K noktasından aynı hızla hmm, akıntıya dik olarak girseydi. Yani şunu söylemek istiyor. Şuradan beş V hızıyla girseydi kaç T sürede karşıya geçerdi? Şimdi sevgili arkadaşlar, artık ben buradaki mesafenin şöyle D eşittir dört V T olduğunu biliyorum. O halde beş V hızıyla girdiyseniz D eşittir V çarpı T değil miydi? dört V T eşittir beş V çarpı T.
Hadi şuradan hemen şeyleri götürelim. Buna T üssü diyelim tabii. Çünkü kaç T sürede karşıya geçer bilmiyoruz buradaki T'yi. V'leri sadeleştirdim. T üssü eşittir dört bölü beş V cevabına ulaştık. Evet, bunlarla ilgili özel bir soru çözüm videomuz da gelecek. Umarım anlaşılmıştır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.